Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu en son işte kavuşun belirlendikten sonra kavuşuna gidiyorsun. Orada hani zaten içeri giriyorsun. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ondan sonra oradaki meydancı arkadaşlar seninle ilgileniyor. Eğer koğuş mesulü müsaitse seni koğuş mesulünün yanına götürüyorlar. Koğuş mesulü işte oranın kurallarını sana anlatıyor. Kurallar, her bir koğuşun belirli bir kuralları var. Sessizlik saati örnek nasıldır? Sabah 11'e kadar televizyonun sesi kısık olacak. Kimse bağırıp çağırmayacak. Yatan arkadaşlar var. Akşam saat 1'den sonra sessizlik olacak. Gece yani o saat 1'den sonra sessizlik başlıyor. Sayım saatini sana söylüyor. Ondan sonra yemek saatleri, yani karavananın geleceği saatleri sana söylüyor. Oranın düzeni. Ondan sonra meydancı arkadaşların aylık meydan parası. Yani genellikle 250-300 TL arası. Geliri olmayan arkadaşlar ödemiyor tabi. Hani gelirin yok, ailen gönderemiyor. Onlar kesinlikle <clears throat> meydan ödemiyorlar. Zaten hani kör değiller yani, orada da hani insanlar gözle, bir geliri olmayan insanlar ne talep edebilirsin? Meydana iki arkadaş bakıyor. Sabah 7'de biri kalkıyor, öğle 3'te bırakıyor. Biri de öğle 3'te alıyor, gece 1'e kadar, 12 1'e kadar hizmetini ediyor. Hizmet de dediğim yani oraları paspaslıyorlar. Bulaşıkları yıkıyorlar. Çayı demliyorlar, zaten semaver orada. Herkes gidip semaverden kendi çayını alıyor. Çay saatleri var. Örneğin günde 3 sefer veya 4 sefer çay demleniyor. Onun dışında yani benim gözle görebildiklerim bunlardı. Şimdi herkesin farklı yorumlar yapılıyor. Herkesin zindanı farklıdır. Herkesin çalışma şekli de yani kaldığı şekil de farklıdır yani. Benimki bu şekildeydi. Onun dışında koğuş mesulü arkadaşları genellikle ağır cezalı olan arkadaşlardır. Yani saygıyı hak edenlerdir. Adaleti sağlayabilenlerdir. Orada genellikle tanınan insanlardır. Çok uzun yatan insanlardır. Değerlidirler yani. Yani o şekilde. Onun dışında yani kendi düzenini artık kurmaya başlıyorsun. Artık oraya kendini adapte etmeye çalışıyorsun. Sabah 8 sayımdır. Her yerde zaten öyledir. Akşam 8 sayımdır. Part 3'te devam ediyoruz.